Fotoğrafını çekti. Gazeteye verildi.
Kardeş 2000 kağıt ne diyeyim? Bizim bağırız daha başka adamın ne kağıdı?
Bizim bağlar bunlar he.
Ne o İsmail emmi ne?
Ya ne diyeceksin? Yiyeyim.
Ne İsmail emmi bir şey diyorsun sen, ünlü bir lafın var.
Sen ne O Allah'la benim
Şu iki.
Karnım şeye dolmadı diyelim.
Bela sen yüzümü iyi de.
Dede dede dayı.
Lafın arkasına çok düşme.
Dede dede de.
Bu söyleme. O sonra bir yıl dedi vay bunu.
Şimdi de şimdi şu gençler bir.
Şimdi adam bakar ondan para oynuyor.
Diye. O da istiyor, o da istiyor.
O da istiyor, o istiyor.
Diye.
O ne göt verin o ister.
Karnım ekmeğe doymadı dedim, sikim amca doymadı.
<laughs>
<laughs>
6-1 misin oğlum?
Yok kurban üzüm yok.
Oyunu verdik bakalım şu.
Cuma yok kurban.
Al ya İsmail al ya.
Ye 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 al al. Al İsmail emmi bak.
Çok. Çok var.
Hakan'a göstereceğim ya.
Nimet bu.
Vallahi kıyamet mi koptu?
Su da yemedi. Al.
5-0 yenildi Hakan. Bak 5-0.
Ya konuşma gel.
Mamuş bak 5-0 yenildi bak.
Limon
Bak
Ula hadi ha.
derler.
yalan diye 5-0.
Yalan.
Büyük derler.
5-0 yenildi.
Tamam İsmail.
Ye.
Ha şahitler huzurunda.
Nereye gidiyor? Benim hoşuma gitti vallahi.
Sen daha oyun alın.
Bilemeci ondan aldım. Dünkünden.
<laughs> Allah.
Aldım benim boş ver. Hamburger makinesini alayım.
<laughs>
Usanmam ben lan.
Güle aşağı gider.
Vay senin ağzını yiyeyim.
Güle aşağı gider. Bak yiyece bak.
Al dayı kurban.
Ye. Durun yiyeceğini şöyle kamerayı. Ye İsmail emmi.
Bak bak.
Gel lan üstüne atma.
Terör PKK manyak anarşist da.
Nereye gidiyorsun?
Bir zevkle yiyor İsmail emmi vallahi üzümü.
Bak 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 tipine bak bak.
Bak gözlerden yok. Bak tarza bak.
Ay. Bak.
Aldı.
Alıyorum dayı, daha konuşuyorsun, daha arıyorum.
Yalan yok.
Ayıp edin bak. Bak daha bak buralar, bunları da bak. Bak. Görüyor, alıyor hep, görüyor musun?
Ver ya, ver coşkuyu ver İsmail emmi,
Eyvallah.
Ver coşkuyu.
Kardeş, bizim öğlen kardeşimiz, kardeş Hüseyin'in oğlu
coşkusuz olmaz.
Evet.
bir cem yaptırmış görsem. Aynı diye yeni çıkık Hüseyin daha bu sağlam sağlam gibi Allah Allah.
Allah Allah.
Evet.
Vallahi ne güzel çekmiş yavrum bunu.
Çeker.
Elbistan'da yaptırmış Oktay. Şöyle cemlerini ya.
He.
Az yiyor Fatih la, üzümünü aldı yiyor la.
Hüseyin geç geldi. Ben verdim, ben afiyet olsun. O sandı be. Bir şeyler iyiymiş.
Bu aralar bol yiyorsun ha.
Sütünü sürer gödeşir.
Evet.
Yok helal olsun öyle ne hamile yiyor.
Sağ ol.
Diyemedim sen ye.
Ama sen kötü dedin ha, çirkin sikmişler sana.
<laughs>
<laughs> Öyle derler lan.
Ne derler, ne derler çirkini?
Çirkini siktirmiş de ikram gelememiş derler. Kardeş çevirmede var ya.
Oo gidecek gidecek bu ne ya?
Gene adamlar gidiyor onu diyor vallahi maşallah Allah daha versin. Hiç sıra yok.
Evet. Nerede?
Para neden var? Çevirmede.
Çevirme ne lan?
Yükünün evinin oralara çevirme derler.
He tamam.
Hep Ağız Osman'ın hemşerim. Ha. Onun var, deli meleği var.
Hadi kalkın yeter, hadi kalkın.
Sen şuna arkasına çıkana da deli meleği. Evet. Adamın uykusu geliyor öyle. Belki de Allah'ın emrinde gidecek.
İki de içeriye kapalı bağım sen mahvettin.
Yatıcı be.
Doğru, herkesin işi var, gücü var.
Oraları araya vermiyor.
Bilir mi? Şu utabilir mi?
Hı? Taş gelirse tutar. Taş gelmez tutamaz öyle.
Ha, utamaz.
Onu Allah bilmez. Bir yerine giderse bir korkak olma, boş ver.
Ha.
Korkak olma Musa, Musa korkak olma.
Allah'ım diyor.
5-4.
Her şey kazancını kendiye seçiyorum ben kardeşim.
O.
Beleşte az daha paraya bak.
Parayla oynuyorlar da
Ben bakayım hele.
Nereye bakıyorsun?
100 kağıdına.
Şöyle.
6-5.
Daha çıkma della.
3-1.
Üstüne aldı kapıyı vallahi kötü attı. Bak bu <laughs> o neydi la?
Yok.
Bu da Mars dedi.
4-1. Kaçırırım var.
O neydi la? Bak bak.
Oğlum valla kedinin fareyle oynadığı gibi.
Bak. Bak.
Biraz önce bağışladı ya şimdi. 6-1.
Musa öbür adama da yeniliyor şimdi Samet'e de yeniliyor. Sıradaki. Musa'ya bugün <laughs> sen de yenmişsin herhalde aşağıda.
Ben onu nereye kırıyorum? Ben onu
He tamam bu da
Gelen
kaçırır mıyım? Bak bak bire bak
acıdan kavgadan mı?
ne diyorlar Fatih gelen.
bire bire.
Vurdu giden vurdu.
<laughs>
<laughs>
Öküz çift çift doğurdu.
Allah bu 300 doğru gibime geliyor.
Atamadı lan. <laughs>
<laughs>
Bak
Nasıl gıcık ediyorum ne bu sefer? Ha bak ha.
Uzaklaş Enes.
He
Enes uzaklaş. Bak. Ota bak, ota bak. Bak ota bak bak.
Şunu atayım da tazeleyek dur. Mars.
Bak.
Bak bak.
Bak.
Vur.
Vur.
Al al.
Vur la.
Semel adamla dalga geçme lan oyna.
Bak.
O parayı. Atamazsa cihat çıktı.
Gele.
Tek tek al Samet.
Ne oldu Musa Mars oldun dayı la.
Mustafa'yı Mars olmaz böyle.
Niye diyorsun sen otu doldurdu la? Otu bitti la.
Var mı ya da bir tarım var.
Ulan adam. <laughs> Evet.
Yenisini getir.
Judacı.
4-1.
Musa ay gidiyor dedim.
Dayımın bazıları 40 santime yakın var.
4-2.
Var.
Var, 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 var.
Var Allah için var.
5-3.
Aha 6-5.
Kalçada.